Kardeşlerim, bugün size ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de kalbi beşeri hutur etmiş, yani hiçbir insanın kalbinden geçiremediği bir güzellikte olan cennetten bahsedeceğim. Günahkar da olsak, isyankar da olsak Allah'ın bizi cennetine davet ettiğini size ayetlerle, hadislerle anlatacağım. Rabbim istifade edebilmeyi nasip etsin. Şimdi bazı kardeşlerim şöyle diyebiliyor: günahın içerisindeyiz, ahir zamandayız, bu zamanda cennetin kokusunu bile alamayız, nasıl cennete gideceğiz diye ümitsizliğe düşebiliyor. Kardeşlerim, şeytanın en büyük hilelerinden birisi insanı ümitsizliğe atmasıdır. Bakın Rabbimiz Yusuf Suresi seksen yedinci ayette Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü kafirler topluluğundan başkası Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez diye buyuruyor. Hem yine Rabbimiz Zümer suresi elli üçüncü ayette ey kendi aleyhlerine olmak üzere ölçüyü aşan, yani günah işleyerek kendi nefislerine zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetine ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Çünkü o bağışlayan ve esirgeyendir. Yani tövbe edersek günahımızı affedeceğini vaat ediyor Rabbimiz. Bakın Allah öyle merhametli ki o rahmetini yüz parçaya bölmüş. doksan dokuzunu kendi katında bırakmış, bir tanesini yeryüzüne indirmiş. O yeryüzüne indirdiği bir rahmetle anneler evlatlarına şefkat ediyorlar. Bakın bütün annelerin, hem insani validelerin hem hayvani validelerin bütün şefkatleri işte o yüzde birlik rahmetin tecellisidir. O rahmetin yüzde doksan dokuzu Allah'ın katındadır. İşte Allah bize onunla muamele edecek. Bizim Rabbimiz böyle şefkatli, böyle merhametli. O yüzden asla ümitsiz olmayın. Allah'ın rahmetinden asla ümit kesmeyin. Bakın size hatırladığım altı yedi hadis söyleyeceğim bu konuyla alakalı. Allah'ın günahkarları affedeceğiyle alakalı, şefkatiyle, merhametiyle alakalı. Bakın İbn-i Mace'de geçen hadiste Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, tövbe eden günah işlememiş gibidir. Yine Tirmizi'de geçen bir hadiste Hak Teala buyurdu ki, kulumun günahı göklere kadar yükselse, benden ümit kesmeyip af dilerse affederim diyor. Yine İbn-i Mace'de geçen bir hadiste günahınız çok olup göklere kadar ulaşsa tövbe ederseniz Allah tövbenizi kabul eder diyor. Yine Allahu Teala hiç kimsenin hatırına gelmeyen bir mağfiretle günahkar Müslümanları affedecek diye buyuruyor. Yine Tirmizi'de geçen bir hadiste Allahu Teala buyurdu ki, ey kulum af dilersen günahlarının çokluğuna bakmadan affederim. Günahların bulutlara kadar yükselse de affederim. Yer dolusu günahla gelsen yer dolusu mağfiretle karşılarım. Yeter ki İmanla gel diye buyuruyor. Dolayısıyla kardeşlerim, ümitsiz olmayacağız, tövbe edeceğiz, af dileyeceğiz, kulluk vazifelerimizi yerine getireceğiz. Bunu yaparsak Rabbim bize cennet vereceğini müjdeliyor. Bakın, hassaten bu asrın insanına daha ziyade müjde veriyor. Çünkü günahların içerisindeyiz. İnsan bu kadar çok günahın içerisinde tövbe etse, kendini muhafazaya çalışsa, Allah'ın rahmetine ümit kesmese, işte Allah o insanı cennetle müjdeliyor. Peki cennet nasıl bir yer? Bakın şimdi size hatırıma gelen dört sureden bazı ayetler söyleyeceğim. Hiç izah etmeden, çünkü izaha gerek yok. O kadar güzel anlatmış ki Kur'an'da Rabbimiz cenneti, beraber kulak vereceğiz. Bakın Rabbimiz Hicr suresi kırk beş ve kırk sekizinci ayetler arasında Allah'ın azabından korkup fenalıklardan sakınarak takva sahibi olanlar, işte onları pınar başları bekliyor. Onlar orada selamet ve emniyetle girecek. Biz onların gönüllerindeki her türlü kini ve hasedi söküp attık. Onlar artık köşkler üzerinde karşı karşıya oturup sohbet eden kardeşler olacaklar. Onlar orada hiçbir yorgunluk duymayacaklar ve oradan çıkarılmayacaklar diye buyruluyor. Yine Zuhruf suresi altmış sekiz ve yetmiş üçüncü ayetler arasında, ey ayetlerimize inanan ve Müslüman olan kullarım, bugün size korku yoktur. Sizler üzülmeyeceksiniz de. Siz ve eşleriniz sevinç ve mutluluk duyarak cennete girin. Altın tepsiler ve kadehler içinde onlara yiyecek ve içecekler sunulacak. Orada canlarının istediği, gözlerinin hoşlandığı her şey vardır ve kendilerine siz orada ebedi olarak kalacaksınız. Dünyada yaptıklarınıza karşılık kazandığınız cennet işte budur. Orada sizin için pek çok meyveler vardır. Onlardan yiyeceksiniz diye buyruluyor. Yine Duhan suresi elli bir ve elli yedinci ayetler arasında Allah'ın azabından korkup fenalıklardan sakınanlar, yani müttakiler için hakikaten güvenilir bir makamda, bahçelerde ve pınar başlarında ince ipekten ve parlak atlastan elbiseler giyerek karşılıklı oturup sohbet edecekleri bir mekandır cennet. Evet, böyle olacak. Biz onları iri gözlü hurilerle evlendireceğiz. Onlar orada güven içinde canlarının çektiği her meyveyi isteyecekler. İlk tattıkları ölüm dışında orada artık bir ölüm tatmayacaklar. Allah onları cehennem azabından korur. İşte bu müminlere Allah'ın bir lütfudur. En büyük kurtuluş ve mutluluk da budur. Yine Mutaffifin suresinde yirmi iki ve yirmi sekizinci ayetler arasında şöyle buyruluyor. İyiler cennettedir. Koltuklar üzerinde etrafı seyrederler. Yüzlerinde mutluluğun parıltısını görürsün. Kendilerine mükemmel bir içki sunulur.
O içkinin sunumu pek hoştur. İşte nefis bir hayat isteyenler bunu istesin, bu yolda yarışsın. O içkiye pınarın suyu da katılmıştır. O pınardan ancak Allah'ın rızasını kazananlar içer diye Rabbimiz bize cenneti anlatıyor Kur'an'da. İşte cennet böyle bir yer kardeşlerim. Ve Rabbimiz bizi buraya davet ediyor. Yani nereye? Pınar başlarına, köşklere ve bahçelere, üzerinde karşılıklı oturup sohbet edilen koltuklara, tepsiler içinde dolaştırılan meyvelere, içeceklere, ince ve kalın ipeklerden elbiselere, iri gözlü hurilere, selamet ve emniyet içinde yaşanan bir hayata davet ediyor. Orada hiçbir korku, endişe ve yorgunluğun, bu güzellikleri kaybedersem ne olacak diye bir endişenin hissedilmediği bir yer. Pırıl pırıl insanlarla bir arada bulunacağımız bir yer. İşte Rabbimiz bizi buraya davet ediyor kardeşlerim. Rabbim hepimize onu nasip eylesin. O davete takvayla, ibadetle, tövbeyle icabet edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Gelin şimdi de biraz hadislere bakalım. Hatırıma gelen sizinle birkaç hadis-i şerifi paylaşmak istiyorum. Hani bazen şu dünyanın sıkıntılarından, dertlerinden, hastalıklarından bunalıyoruz ya. Bakın onların hepsi cennetin kapısını açan birer anahtardır. Sabredeceğiz, ibadet edeceğiz, tövbe edeceğiz. Allah'ı bir bileceğiz. Allah da bütün bu sıkıntıların arasından bizi vakti geldiğinde alacak. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu yapacak ve cennetine koyacak. İşte bununla alakalı size bazı hadisi şerifler nakledeceğim. Mesela Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadiste Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allahu Teala ben salih kullarım için hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı, hiçbir insanın hatır ve hayaline gelmeyen nimetler hazırladım diye buyurur. Ebu Hureyre radıyallahu anh bu hadisi naklettikten sonra da şu ayeti okuyun dermiş. Müminlerin yaptığı ibadet ve zikirlere karşılık olarak onlara ne mutluluklar saklandığını hiç kimse bilemez. Secde suresinde geçiyor bu ayet. Yine bakın kardeşlerim, bir sahabeden rivayet edilen başka bir hadis-i şerifte Peygamberimiz buyuruyor ki Musa aleyhisselam Rabbine cennetliklerin en aşağı derecesi nedir diye sormuş. Allahu Teala da o cennetlikler cennete girdikten sonra çıka gelen bir adamın derecesidir diye cevap vermiş. O adama cennete gir denecek. Ya Rabbi, herkes yerine yerleşmiş ve alacağını almışken ben nereye gideceğim diye o adam soracak. Rabbimiz sana dünya hükümdarlarından birinin mülkü kadar yer versem razı olur musun diyecek. O adam da razıyım ya Rabbi diyecek. Bunun üzerine Allahu Teala işte öyle bir mülk senindir, bir o kadar daha, bir o kadar daha, bir o kadar daha, bir o kadar daha buyuracak. Beşincisinde o adam razı oldum ya Rabbi diyecek. Rabbimiz ise işte bu kadar şey hepsi senindir. Onun on misli de senindir. Bir de neyi arzu ediyorsan, gözün neyden hoşlanıyorsa hepsi senindir diye buyuracak. O adam da razı oldum ya Rab, razı oldum ya Rab diyecek. Sonra Musa aleyhisselam bunun üzerine şunu sormuş. Ya Rabbi, peki cennetliklerin en üstün olanının derecesi nedir? Rabbimiz buyurmuş ki onlar benim seçtiğim kullardır. Onların keramet fidanlarını kudretle ben mühür altına aldım. Onlara hazırladığım nimetleri ne bir göz görmüş, ne kulak duymuş, ne de bir kimsenin hatır ve hayalinden geçmiştir. Bakın bu hadis Müslüm İman üç yüz on ikide geçiyor. Böyle kuvvetli bir hadis. Rabbim hepimize bu nimetleri nasip etsin. Bakın başka bir hadis var. Yine orada Peygamberimiz buyuruyor ki kıyamet gününde Allahu Teala meleklerine cehennemden en son çıkan kuluma küçük günahlarını gösterin ama büyük günahlarını göstermeyin buyuracak. Melekler onlara sen şu zaman şu şu işleri yaptın, filan günde şunları yaptın diyecekler. O zat yaptıklarını inkar edemeyip hepsini kabul etmek zorunda kalacak. Ya büyük günahlarım da ortaya dökülecek olursa ben ne yaparım diye korkacak. Fakat ona Allahu Teala tarafından bağışlandığı, ayrıca yaptığı her bir kötülüğe karşılık bir sevap verildiği söyleyince hiç ummadığı o mükafat karşısında çok büyük bir sevince kapılan adam, Ya Rab, ben başka bir şeyler de yapmıştım. Yani başka günahlar da işlemiştim ama onları burada göremiyorum diyecek. Bakın bu hadisi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından bizzat dinleyen Ebu Zar Gıfari radıyallahu anh diyor ki, Peygamber bize bu hadisi naklederken gerideki dişleri görününceye kadar güldü der. Bakın kardeşlerim, bu yüzden ümitsiz olmayın. Bizim işte böyle bir Rabbimiz var. Bizi cennete davet eden bir Rabbimiz var. Bakın yine Ebu Musa el-Eşari radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadiste Peygamberimiz buyuruyor ki şüphesiz müminler için cennette altmış bin yükseklikte içi boş inciden yapılma bir çadır vardır. Orada müminin gidip ziyaret ettiği aileler vardır. Bakın diyor, o aileler birbirini görmez. Ne nimetler var cennette, değil mi? Yine Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuş. Cennetlikler kendilerinden yüksekteki köşklerde oturanları aralarındaki derece farkı sebebiyle sizin sabaha karşı doğu veya batı tarafından gökyüzünün uzak bir noktasında batmak üzere olan bir yıldızı gördüğünüz gibi görecekler. Bunun üzerine ashab-ı kiram sormuş ki ya Resulallah, o yerler yani o yüksekte olanlar peygamberlere mi aittir? O başkasının olamayacağı köşkler peygamberlere mi aittir? Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bunun üzerine buyurmuş ki evet öyledir ve bununla beraber de canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki o yerler Allah'a iman edip peygamberlere bütün benlikleriyle inanan kimselerin de yurtlarıdır. Dolayısıyla biz Peygamberimiz aleyhissalatü vesselamın sünnetine ittiba edersek, ibadetlerimizi yerine getirirsek işte bize böyle mükafatlar verilecek. Yine Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki Cennette cennetliklerin her hafta gittikleri bir çarşı vardır. Orada yüzlerine ve elbiselerine cennet kokuları üfleyen bir kuzey rüzgarı eser ve böylece güzellikleri daha da artar. Eskisinden daha güzel ve yakışıklı olarak eşlerinin yanına döndükleri zaman eşleri onlara vallahi güzelliğinize güzellik katılmış derler. Onlar da eşlerine vallahi yanınızdan ayrılalı beri siz de daha bir güzel olmuşsunuz derler. Bu da Müslim Cennet on üçte geçen sahih ve kuvvetli bir hadistir. İşte bizi böyle nimetler bekliyor kardeşlerim. Bakın yine Sehl İbni Sa'd radıyallahu anh diyor ki bir gün Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam cenneti uzun anlattı ve sonunda şöyle dedi. Orada hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı, hiçbir kimsenin hatırından bile geçirmediği nimetler vardır. Sonra da diyor şu ayeti okudu. Korkuyla ve ümitle Rablerine yalvarmak üzere ibadet etmek için vücutları yataktan uzak kalıp o kendilerine verdiğimiz rızıktan da başkalarına harcarlar. Yaptıklarına karşılık onlar için ne mutluluklar saklandığını hiç kimse bilemez. Yani namazlarımızı kılsak, hatta teheccüdlerimize de kalksak Allah bakın bize böyle nimetler verecek. Yine Ebu Said el-Hudri'den ve Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdu ki cennetlikler cennete girince bir kimse şöyle seslenir. Siz cennette ebediyen yaşayacak, hiç ölmeyeceksiniz, hep sağlıklı olacak, hiç hastalanmayacaksınız, hep genç kalacak, hiç yaşlanmayacaksınız, hep nimet ve mutluluk içerisinde yaşayacak, hiç keder ve sıkıntı çekmeyeceksiniz. İşte cennet böyle bir yer ve belli bir süre değil, ebediyen kalacağımız bir saadet yurdu. Son olarak da şu hadis-i şerifle beraber e, sohbetimizi bitirelim arzu ediyorum kardeşlerim. Bakın Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyurmuş ki Allahu Teala cennetliklere ey cennet sakinleri diye seslenir. Onlar da buyur Rabbimiz emret, bütün hayır ve iyilikler senin elindedir derler. Allahu Teala halinizden memnun musunuz diye sorar. Onlar da nasıl razı olmayalım ey Rabbimiz, sen bize hiç kimseye vermediğin bunca nimetleri ihsan ettin derler. Bunun üzerine Allahu Teala size bundan daha değerlisini vereyim mi diye buyurur. Cennetlikler bunlardan daha değerlisi ne olabilir Rabbimiz derler. Bunun üzerine Cenab-ı Hak üzerinize rızamı indiriyorum, bundan sonra size hiçbir gazap yoktur diye buyurur. Son olarak şu Allah'ı görmekle ilgili hadis de hatırıma geldi. Onunla paylaşayım. Öyle bitirelim kardeşlerim. Bakın bir sahabe naklediyor ki bir gece Resulullah'ın yanında bulunuyordum. Ayın on dördü gibiydi gece. Ona baktı ve dedi ki şu ayı hiçbir sıkıntı görmeden gördüğünüz gibi Rabbinizi de ayan beyan göreceksiniz. Yine başka bir sahabeden rivayet edildiğine göre Peygamberimiz buyuruyor ki cennetlikler cennete girince Allahu Teala onlara size vermemi istediğiniz bir şey var mı diye soracak. Onlar ya Rabbi yüzlerimizi ak etmedin mi? Bizi cennete koyup cehennemden uzaklaştırmadın mı? Daha ne isteyelim diyecekler. İşte o zaman Allahu Teala perdeyi kaldıracak ve onlara verilen en güzel ve en değerli şey olan kendi cemalini onlara gösterecek. O kullarını kendi cemaliyle şereflendirecek. Rabbim hepimize bu nimeti bahşetsin. Hepimizi cennetine alsın. Cennetiyle, cemaliyle şereflendirsin kardeşlerim. Bakın, ayetler ve hadisler o kadar güzel anlatıyor ki meseleyi, hiçbir izaha ihtiyaç yok. Bize düşen kardeşlerim, tövbe etmek, istiğfar etmek, Allah'ın rahmetine ümit kesmemek, ibadetlerimizi mümkün mertebe yerine getirmeye çalışmak. Dediğim gibi Allah bize cennet vaat ediyor. Hassaten şu günahın her tarafımızı sardığı ahir zamanda yaşayan kullarına cenneti daha ziyade müjdeliyor. O yüzden ümitsiz olmayalım. Allah'ın rahmetine iltica edelim. Rabbim hepimize, ailemize, evladımıza, ahbabımıza cennet nasip eylesin ve kendi cemaliyle hepimizi şereflendirsin. Vakit ayırıp dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki sohbette görüşmek duasıyla Allah'a emanet olun kardeşlerim.